Birlikte televizyon dizilerinden kendisini çok iyi tanıyorsunuz. O dünyanın en iyi insanı. Hep de iyi rollerde gelir ki kötü rol herhalde yakışmıyor hocam hiç size.
Vallahi pek oynatmıyorlar. Türkiye'de biraz yapışık.
Oynatmıyorlar.
Bir de tipimizden galiba böyle hep böyle işte mahzun şey, işte esnaf filan.
Evet, iyi bir insansınız, daha masum.
Bir, bir kere yalnız T R T'nin bir
Kötü adamı mı oynadınız hocam?
kötü adam oynadım şeydi, Ne Ekersen diye bir program vardı.
İnanmıyorum. Aha.
Mine Çayıroğlu'yla orada onun sarhoş kızını döven babasını oynamıştım.
Aa, evet.
Aslında insan istiyor değişik roller oynamayı ama Türkiye'de tabii yani bir sürü karakter oynamak istiyor ama bizde hep böyle şey yakıştırılır bir rol.
Tabii sanatçısınız, farklı karakterler oynamak değil mi? Evet.
Hep işte onun için böyle mahzun roller bana düşer.
Bir demet tiyatro, orada izleyicilerimiz sizi çok sevdi, kahveci.
Tiyatroda da evet, orada da kah-, şeydi, kahveciydim orada da. <laughs>
Ee, sevgili izleyiciler, şu anda da devam etmekte olan e, Kiralık Aşk dizisinde e, ayakkabı tasarımı yapan ustayı canlandırıyor.
Evet, öyle bir filozof bir hali var oradaki.
Evet, yine çok güzel bir karakter, çok seviliyorsunuz.
Evet, orada da öyle. E, seksenlerde yine bakkal oynuyorum.
Bakkal oynuyordunuz seksenler dizisinde.
Bakkal oynuyorum, evet. Bir işte ilk o ilk değil ve en eski dizilerden bir Baskül ailesi vardı belki bazı. Evet.
Evet, herkes şişman, siz zayıftınız hocam.
Evet, oradaki zavallı baba da bendim işte.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Zavallı baba.
<laughs>
Güzel, keyifli bir diziydi o da.
Çok, çok keyifliydi o da.
Ee, ne güzel yani, hep güzel şeyler yaptınız şimdiye kadar. Halkımız çok sevdi o yüzden sizi.
Sağ olsunlar. Sağ
Ee, biraz da bugünkü karakterinizden söz edelim. Oyunda kimi canlandırıyorsunuz?
O oyunda
Nasıl hazırlandınız hocam? Farklı bir karakter mi? Ne bugünkü karakteriniz?
bir şey, biraz değişik bir karakter. Aziz Nesin'in çok e, güzel bir oyunu. Aslında yani komedi gibi geliyor ama onun içinde her insanın kendi dram var. Özellikle hanımların. Oyunu anlatmam gerekiyor mu bilmiyorum ama bir şey, bir hava gazı memuru meselesi var.
Biraz söz edebilirsiniz hocam. Hı hı.
İşte yalnız yaşayan kadınların evine girip onları işte hava gazı saatini kontrol edeceğim amacıyla girip tecavüz edip öldüren ve dokuz on tane kadın öldü, hala bulunamamış bir şey var.
Hı. Evet. Ki böyle şeyler yaşanıyor gerçek hayatta.
Bir hava gazı memuru kılığındaki dolaşan birisi varmış. İki kadın komşu işte yirmi senedir, otuz senedir dul kalmışlar.
Hı hı.
İki arkadaş. Onlar da korkuyorlar. Bir yandan da istiyorlar, ay bize de gelir mi, ay inşallah gelir, ay gelmesin falan diye öyle bir kork-, korkular.
Davet eder gibi istiyorlar aynı zamanda.
Evet yani böyle. Ay çok yakışıklıymış falan diye. Ve kapı çalınıyor, hakikaten bir hava gazı memuru geliyor. Ama gelen gerçek hava gazı memuru. Bu zavallı bir adam yani böyle.
Evet. Ama katil değil.
Değil tabii canım, hastalıklı yani, öksürüyor, tıksırıyor, kalp yetmezliği var. İşte adamı bir türlü bırakmıyor kadın evden, yollamıyor illa işte o nasıl artık canlandırmışsa gözünde. Adama işte öksürüğünü geçirmek için içkiler içiriyor, sarhoş ediyor, öbür kadın geliyor, bunları yakalıyor, hepsi bir araya geliyorlar, bir karman çorban, e, sonunu söylemiyor, sonu biraz öyle keyifli bir komedi ama aslında dediğim gibi o kadınların bir dramı var tabii içinde.
Keyifli bir komedi. Hı hı.